Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bildiğiniz gibi yakın zamanlarda sezonun yepyeni bir dizileri içerisinde yayınlanacak olan Netflix'in yepyeni bir dizisi, başrol oyunculuğu yapacak olan güzel oyuncularımız İbrahim Çellikol ve Birce Akalay ikilisinden yeni paylaşımlar geldi. Netflix'te yayınlanacak olan Kuş Uçuşu dizisinin yeni afişası yayınlandı arkadaşlar. Bu afişanın yayınlanmasını ben de kanalımda bir araya toplayarak sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.